Değerli parti yöneticilerimiz, kıymetli partililerimiz. Dün gerçekleştirilen belediye meclis oturumunda alınan kararlarla ilgili kısa bir bilgilendirmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplantıda Atatürk Toprak Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma Enstitüsü arazisine otogar yapılmasına yönelik kamu yararı kararı talebi gündeme gelmiştir. Söz konusu alan ülkemizin tek tarımsal meteoroloji araştırma merkezi olması, birinci sınıf tarım arazisi niteliği taşıması ve kritik ölçüm altyapısına sahip olması nedeniyle yapılan değerlendirmeler sonucunda bilimsel gerekçeler ve şehircilik ilkeleri doğrultusunda uygun görülmemiş, bu nedenle ret oyu verilmiştir. Bu bölgede yapılacak bir tesisin tarım topraklarına, ekosisteme ve 44 yıllık bilimsel birikime zarar vereceği kanaatine varılmıştır. Aynı oturumda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından hibe edilmek üzere itfaiye teşkilatımıza araç kazandırılması için belediye başkanına yetki verilmesi görüşülmüş ve bu konuya destek sunulmuştur. Bunun yanı sıra eski Astsubay Ordu Evi'nin yeşil alan yapılmak üzere belediyemize devredilmesi talebi değerlendirilmiş ve söz konusu devrin yapılabilmesi için gerekli yetkinin verilmesine olumlu oy kullanılmıştır. 2026 yılı belediye bütçesi de toplantıda ele alınmış olup yaklaşık 4.9 milyar TL tutarındaki bütçe tüm maddeleriyle tek tek oylanarak netleştirilmiş ve oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ayrıca imar planlarına yapılan itirazlar incelenmiş, değerlendirilmiş ve ilgili kararlar meclis tarafından karara bağlanmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Kırklareli'nin geleceğini, halkımızın yararını ve bilimsel doğruları her zaman temel ilkemiz olarak görmekteyiz. Kentin yararlı olan her çalışmaya destek vermeye, ancak tarım alanlarına, bilime ve kamu yararına aykırı girişimlere karşı durmaya kararlılıkla devam edeceğimizi kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız. Teşekkür ederim.